Ödev 1. Ali gel. Almanca nasıl cümle kurarız? Kommen, gelmek. Emir cümleleri yalnız bunlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Emir cümleleri. Ali komm. Emir cümlesi olduğu için komm diyoruz. Ali geliyor demiş olsaydık Ali kommt dememiz gerekirdi. Geldim oya. Ich bin. Geçmiş zamanı kullanmanız gerekiyor. Perfekti. Gekommen oya. Ali ata bak. Schauen, bakmak. Das Pferd, at. Ali ata bak. Ali schau nach dem Pferd. Nach prepozisyonu geliyor. Dativ. Oya ata baktım. Ich habe nach dem Pferd geschaut. Baktım. Geçmiş zamanı kullanıyor. Ata baktım. Der Ball. Ali topu tut. Yine emir cümlesi olduğu için Ali fang den Ball diyoruz. Ali topu tutuyor deseydik eğer Ali fängt den Ball olmalıydı. Oya topu tuttum. Geçmiş zamanı kullanmış yine. Ich habe Perfektini kuruyoruz. Den Ball gefangen. Topu tuttum. Ali okul açıldı. Ali die Schule hat geöffnet. Açıldı. Perfekti kullanıyoruz tekrar. Oya okul ne güzel. Oya die Schule ist. Şimdi burada toll dedim ben. Yani böyle süper manasında. Çünkü okulun güzel olmasına schön kelimesini kullanmak istemedim. Olmuyor, uymuyor yani. Toll olursa olur. Böyle oya okul ne süper bir şey ya falan. O manada. Ali okula koş. Yine tekrar burada emir var. Ali renn zur Schule. Ali okula koş. Ali okula koşuyor demiş olsaydık o zaman Ali rennt zur Schule olacaktı.
Oya okula koştum. Oya, ich bin zur Schule. Şimdi rennenin perfektini kullanmanız lazım. Bin gerannt. Ali, ılık süt iç. Ali, trink lauwarme Milch. Ilık, lauwarm. Bu yine emir cümlesi. Oya, ılık süt içtim geçmiş zamanı kullanıyor. Ne demeniz gerekiyor? Oya, ich habe lauwarme Milch getrunken. Ali, su getir. Ali, bring Wasser. Al Oya, bu su. Da, nimm Oya. Das ist Wasser. Ali, çay demle. Ali, koch Tee. Peki Oya, peki. Okey Oya, okey. Ali, çamaşırları as. Ali, häng die Wäsche auf. Aufhängen, asmak. Yine bu emir cümlesi. O yüzden hängt değil, häng oluyor. Emrediyor. Ha Oya, ha diyor Ali. Ya Oya, ya. Ali, iki yumurta kır. Ali, schlag zwei Eier auf. Aufschlagen, yumurta kırmak veya düşüp dizini çarpmak, acıtmak, hani yaralanmak böyle, hani yaralanınca yara oluyor ya, düşünce öyle düşünmeniz lazım. İki yumurta kırdım. Ich habe zwei Eier aufgeschlagen. Geçmiş zamanı kullanıyoruz. Ali, camları sil. Ali, putz die Fenster. Emir cümlesi yine, ona dikkat etmemiz lazım. Fiil burada ona göre çekiliyor. Burada das Fenster pencere, das Glas cam veya bardak, ama biz Almanca'da Camları, mesela Türkçe'de cam deyince pencere olduğunu biliyorum mesela ben. Almanca'da da o pencereye Fenster denildiği için Fenster kullanılıyor. Glas kullanılmıyor sil denilirse eğer. Pencereleri sil derken biz Türkçe'de camları sil diyoruz ama Almanca'da pencereyi direkt kullanmanız gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken artikeli das ama çoğul olduğu için burada die kullandık. Camları sildim. Ich habe die Fenster geputzt. Geçmiş zaman yine Perfekt. Şimdi dinlenebilir miyim? Bu bir soru, izin istiyor. İzin isterken darf'ı kullanmamız lazım. Darf ich jetzt eine Pause machen? Şimdi bir ara verebilir miyim? Yerleri sildin mi? Hast du den Boden gewischt? Burada hemen bu şekilde Perfekt olduğu için, yani geçmişi sorduğu için o yüzden hast ile soruyu başlıyoruz. Hayır, henüz değil. Nein, noch nicht. Yerleri sil o zaman. Dann wisch den Boden. Yine tekrar emir cümlesi, o yüzden fiilin çekimine dikkat edilmesi gerekiyor. Sen görürsün biz evlenince. Du wirst noch sehen, wenn wir heiraten. Zannedersem aklı sıra evlendikten sonra öcünü alacak. O yüzden öyle diyor. Yani evlenmeden önce böyle, evlendikten sonra tersi oluyor ya normalde. O yüzden. Burada du wirst sehen gelecek zamanı işaret ediyor. Eğer biz evlenirsek, aslında tam tercümesi ama Türkçe'de böyle daha güzel bir cümle oluyor. Umgangssprache de daha güzel. Du wirst noch sehen, bu noch'u koymamız lazım buraya. Sen daha görürsün olmuş oluyor o zaman. Sen daha göreceksin biz eğer evlenirsek. Ama böyle çok daha güzel bir tercüme. Sen görürsün biz evlenince diyor.
Ne? Bir şey mi dedin? Masum masum bakıyor böyle. Was? Hast du etwas gesagt? Bir şey, etwas. Bir de dedin, yani geçmiş zaman, geçmiş zaman olduğu için bu soruyu bu şekilde soruyoruz. Hast du? Yok, yerleri siliyorum. Nerede o cesaret? Masum masum yerleri siliyor. Nein, ich wische den Boden. Yerleri siliyormuş Ali. Ödev 2. Hat Ali den Boden? Ne geliyor buraya? Demin duymuştuk. Wischen. Yerleri böyle ıslak silmek mesela. Hat Ali den Boden gewischt? Hat Ali die Schule toll gefunden? Ali okulu süper buldu mu? Buldu mu, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Evet. Wollte Oya Tee von Ali? Oya Ali'den çay mı istedi? Ya, evet. Çay yapmasını, çay demlemesini istemişti. Will Ali Oya heiraten? Ali Oya'yla evlenmek istiyor mu? Ja, istiyor. Warum will Ali mit Oya heiraten? Neden Ali Oya ile evlenmek istiyor? Neden? Das wissen wir nicht. Bilemiyoruz. Çünkü o konuşmanın içerisinde böyle bir şey geçmedi. Yani Ali neden Oya'yla evlenmek istedi? Böyle bir şey geçmedi. Wirft Ali den Ball zu? Ali topu atıyor mu? Atıyor mu arkadaşlar? İyi düşünün. Nein, Ali fängt den Ball. Ali tutuyor ya topu. Atmıyor, tutuyor. Ödev 3. Ich rauche auch. Buraya ne gelecek? Ben de sigara içmiyorum. Ne geliyor sizce? Ich rauche auch nicht. Ben de sigara içmiyorum.
Bu gördüğünüz kelimeler olumsuzlaştırıyor cümleyi. Örnek verelim. Niemand hat mir. Şimdi buraya ne gelecek? Hiç kimse bana bunu anlatmadı diyoruz. Ne gelecek? Das. Çünkü olumsuzlaştırıyoruz ya cümleyi. O cümleyi olumsuzlaştırmak zaten bunun içinde var. Bir de buna gerek yok. Ich habe sie nie, ne geliyor buraya şimdi? Gesehen. Hangisi geliyor? Hiçbiri. Bunlar niye gelsin? Ben demin anlattım ya size. Bu var ya. Bu zaten cümleyi olumsuzlaştırıyor. Bir de bunu niye koyuyorsunuz? Niye? Bunu koymaya ne gerek var? Nie cümleyi olumsuzlaştırıyor ve olay bitti. Ich habe niemanden gesehen. Ben kimseyi görmedim. Niemanden kullanmanız gerekiyor burada. Çünkü niemand bir de durumuna bağlı. Yani akusatif mi, datif mi? Bunlar çok önemli. Benim eğer böyle bir dersim varsa sanki hatırlar gibiyim. Bunu anlatan bir dersim vardı zannedersem. Buraya linkini veririm, tamam. Ich habe sie nirgends gesehen. Onu hiçbir yerde görmedim. Ich habe nichts gesehen. Ben hiçbir şey görmedim. Bu S burada bir şey anlamına geliyor. Aslında etwas'ın kısaltması oluyor. Biliyor muydunuz bunu? Etwas'ın ve bunu buraya koyuvermişler. Oluvermiş bu bir nichts. Nicht'ten nichts olmuş bu etwas'ı koyunca. Ich habe nicht etwas gesehen denmez. Bu yok böyle bir şey. Ich habe nichts gesehen. Okay. Ich habe sie nicht gesehen. Ben onu görmedim. Ich habe keine Frau gesehen. Ben bir bayan görmedim. Ich habe sie niemals gesehen. Ben onu hiçbir zaman görmedim. Niemals zamanla alakalı. Bir de nirgends var ya, nirgends, hani diyoruz? Nirgends.
Bir dakika. Hemen anlatmak lazım ben bunu. Buraya nokta koyalım. Bu nirgends var ya, işte bu da mekan belirliyor. Yani yer. Ich habe sie niemals gesehen derken onu hiçbir zaman görmedim. Ich habe sie nirgends gesehen dersek eğer ben onu hiçbir yerde görmedim. Hast du das Buch, bu kitabı sen de mi okumadın demek istersek nasıl kullanacağız? Hangisini? Nicht mi, kein mi? Hast du das Buch auch nicht gelesen? Bu kitabı sen de mi okumadın? Hadi ben okumadım, sen de mi okumadın? Anladınız siz. Bizim de vaktimiz yok. Wir haben auch keine Zeit. Ben de çorba sevmiyorum. Ben de çorba sevmiyorum. Ich mag auch keine Suppe. Keine e var burada çünkü Suppe'nin artikeli die. Bunu artık öğrendik zaten ya bu. Böyle şeyleri. Bunlar ufak tefek şeyler. Soruyorum size şimdi. Hangi ödevi sevdiniz? 1, 2, 3. 1 mi, 2 mi, 3 mü? Nummer yazarsanız yeterli benim için. Biliyorsunuz çünkü bana sizin feedback'iniz gerekli lazım. Çünkü sizin cevaplarınıza dayanarak ödev hazırlamayı geliştiriyorum. O yüzden lazım bana. Burada bir link görüyorsunuz. Bu link sizin için önemli bir link olabilir. Açıklamalar bölümüne de koyacağım ben bu linki. Bu linki bastığınızda bir editör açılıyor, web sitesi ve oraya siz sorularınızı yazabilirsiniz. İsterseniz birkaç tane Almanca cümle yazarsınız ve benim o cümleleri düzeltmemi istersiniz. Bu sitenin özelliği nedir biliyor musunuz? Bu linke bastıktan sonra aynı anda yaklaşık 10 kişi falan aynı anda bu sitede yazı yazabiliyor. O yüzden ben size bu siteyi veriyorum. Siz oraya yazı yazabilirsiniz aynı anda ve ben Ve bu dersi ben cumartesi gün sabah yayınlayacağım. Bu demek oluyor ki böyle pazar gün saat 12 gibi falan ben de uğrarım bu siteye. Orada sizin yazdığınız cümleleri, Almanca cümleleri birkaç tanesini düzeltebilirim belki. Saat 12'de belki uğrarım, belki uğramam. Belki de daha tam olarak net kafamda bir proje oluşturmadım da hani belki o cümleleri düzeltirken filan belki screen video yaparım, ondan sonra yayınlarım. Akşam, pazar gün akşam. Belki, bilmiyorum. Ama eğer 3-5 kişi falan girer de belki bir şey yazarsa olur. Yazmazsa kalır böyle. O da önemli değil. Hani ben bir vereyim dedim. Acaba nasıl bir, acaba Echo nasıl olacak diye bir bakayım.